Geliyoruz Germen Kemal'in ikinci sorusuna. Nefsin Allah'ın emrine karşı isyanı nereden kaynaklanıyor? Allahu Teala nefsi nasıl yarattı? Yiyecek, içecek, cima edip üreyecek, bencillik yapacak, hareket edip yer değiştirecek ve arzu istekte bulunacak. Nefsin halleri bu. Eğer bu hallerle nefis donatılmamış olsaydı, insanlar bitkisel hayat gibi olurdu. Hale rıza gösterirlerdi. İşte nefsin bu şekilde yaratılışı, bu şekilde efendim insana verilişiyle insanlar bu hasletlerini Rabbinin emriyle, Allah'ın şer'i hükümlerini yerine getirecek şekilde nefsin arzularına rağmen olmadan hareket ederse Allah'ın rahmetine nail olur. Nefis insanlara bu şekildeki efendim arzu ve isteklerde bulundurmasıyla insanlar nefsin peşine takıldıkları ya takılmamalarıyla kendilerinin nasıl bir insan olduklarını ispatlarlar. Onun için nefsi Allah bu şekilde yaratmış. Ki insanlar hayatta arzu ve istekleriyle efendim e, kendilerini ispatlayabilsinler diye. Bu şekilde nefsin hasletlerini bizzat Rabbimiz yaratmıştır. İnsana vermiştir. Ve insan da bu duygularla efendim kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlayabilmesi için ya o nefsinin dediklerinin safında yer alacak veyahut da o iman gücüyle onun dediklerini yapmayacak, ona sırtını çevirecek, Allah'ın emirleriyle hükümlenecek ve Rabbinin rahmetine nail olmak suretiyle kendisinin iyi bir insan olduğunu ispatlayacak. Evet, Germen Kemal herhalde anladık değil mi yavrum?